Tatlım, ne gelmiş sana?
Hmm, şurup.
Vitamin şurubu ama şurup değil bu.
Hı hı.
Hap.
Up.
Sen hap yutabiliyor musun?
Hı hı.
Sen büyüdün mü hap yutacak kadar?
Evet.
Açalım mı?
Evet.
Kış mevsiminde hiç hasta olmayacağız. Bakalım tadı nasılmış? Bu Sena'nın, bu da Aras'ın. Aras abin de gelince onunkini açarız. Üzerine yazalım. Sena, Aras. Olur mu?
Evet.
Hadi açalım, tadına bakalım. Evet, dışı beyaz kaldı.
Açalım bir.
Koruyucu var, bunu da kaldıralım. Ta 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 tan. Ne çıktı?
Şurup.
Jelibon. Bunlar ne kadar güzel haplar böyle. Tam senin sevdiğin gibi. Bakacak mısın tadına? Ah, hemen attı. Neli?
Güzel.
Çilekli. İçinde elmalı var, portakallı var, çilekli var. Beğendin mi tatlım tadını?
Evet.
Peki sence bu bir tane daha yok. Bir tane daha yok çünkü bu jelibon değil. Hayır, sonra. Bunu da akşam olur mu?
Mm.
Çünkü bu bir hap. Bir taneden fazla içemeyiz. Yiyemeyiz. Bak bana, bak bana. Yuttun mu bakayım? Lezzetli mi? Afiyet şifa olsun kızıma ama bir tane daha yok. <laughs> Hayır, bir tane daha yok demiş. Aa, tamam, başka yok. Akşam hakkını da yedin. Tamam mı? Gerçekten jelibon kokuyor. Muhteşem bir kokla kızım.
Ben de kalkıyorum.
Muhteşem bir vitamin. Şurup içmeyen çocuklar için de çok faydalı olur arkadaşlar. Bakın Sena kutuyu yiyecek neredeyse. Hepsini yiyecek kızım. İki tane yedi, iki tane. Akşam içmek yok, tamam mı?
Tamam.
Bir günde alman gerekenin hepsini aynı anda attın ağzına. Onlar çöp. Hadi bakalım.